Karmaşık bir dava noktasında olduğumuzu söylemek mümkün. Çünkü birazdan kararın ayrıntılarına ve ne anlama geldiğine değineceğiz ama başlarken şunu söyleyebiliriz. Halkbank davası, Halkbank davasını e, nihai ya da kesin bir noktaya taşıyan bir karar olmadığını söylemek mümkün Anayasa Mahkemesi'nden gelen kararın. Şimdi iki farklı unsur var A B D Anayasa Mahkemesi'nin e, açıkladığı kararda. E, Bunlara değinelim. Birincisi Halkbank Yabancı Devlet Dokunulmazlığı Yasası kapsamında cezai kovuşturma ya da davadan muaf olması gerektiğini e, savunmuştu. Bankanın Türk Devleti Bankası olduğunu e, söyleyerek. Çünkü bu yasa yabancı devletlere karşı davalarda Amerikan mahkemelerinin yargı yetkisine kısıtlama getiriyor. Dolayısıyla da Halkbank bu yasa kapsamında e, kovuşturmadan ya da davadan muaf olmam lazım diye savunmuştu kendisini. E, A B D Anayasa Mahkemesi Halkbank'ın bu yasa kapsamında öne sürdüğü bu argümana katılmadı. E, Anayasa Mahkemesi yargıçlarının çoğunluğu dediler ki e, bu söz konusu yasa yabancı devletlere veya onların temsilcilerine, aracılarına e, cezai e, soruşturmalardan ya da kavuşturmalar, kovuşturmalardan bir dokunulmazlık sağlamıyor dedi. Ee, Anayasa Mahkemesi yargıcı, yargıcı Kavanaugh kaleme aldı e, yargıçların e, çoğunluğunun bu konudaki görüşünü. E, bir diğer unsur da, ikinci unsur da e, şu: Halkbank genel hukuk ya da içtihat hukuku olarak adlandırabiliriz. Bu ilkeler kapsamında da dokunulmazlığı olduğu tezini de gündeme getirmişti ikinci bir e, argüman olarak. İşte Anayasa Mahkemesi de bu kısım için topu bir alt mahkemeye attı. Alt mahkeme bunu yeniden değerlendirsin diyerek Anayasa Mahkemesi bu konuda kendisi bir görüş beyan etmedi. Şimdi bundan sonra ne olacak? Manhattan'daki mahkeme, yani bir alt mahkeme Halkbank'ın bu argümanını değerlendirecek. Yani içtihat hukuku kapsamında dokunulmazlığı olabilir mi bankanın, buna bakacak. Nasıl bir karara varacak bunu kestirmek zor diyor bizim de görüş aldığımız hukukçular. Dolayısıyla alt mahkeme bu konuyu değerlendirirken tekrar konuyu Anayasa Mahkemesi'ne de geri gönderebilir. E, bu noktada aslında Anayasa Mahkemesi yargıçları e, Gorsuch ve Alito'nun e, karara düşmüş oldukları şerh dikkat çekiyor. Bu iki yargıç e, Anayasa Mahkemesi genel hukuk kapsamındaki dokunulmazlık tartışmasını alt mahkemeye paslayarak alt mahkemeyi zorda bırakır diyor. Çünkü bu meselenin daha da cevapsız bir takım soruları beraberinde getireceğini savundu iki yargıç. E, Dolayısıyla net ve kesin bir karar olduğunu söylemek zor. Çünkü net bir karar şu olurdu: Anayasa Mahkemesi derdi ki yabancı devlet dokunulmazlığı yasası kapsamında Halkbank yargılanabilir ya da yargılanamaz. O zaman tartışma kapanırdı diyor hukukçular. Bundan sonrasında işte e, içtihat hukuku kapsamında e, acaba e, Halkbank'ın e, öne sürdüğü gibi e, bir muafiyeti, bir dokunulmazlığı olabilir mi? Bu konuda Alt mahkeme, yani Manhattan'daki mahkeme nasıl bir e, karar verecek, e, onu takip etmek önemli olacak ama dediğimiz gibi e, bir takım cevapsız e, sorular var e, bu süreçte. E, Alt mahkemenin yeniden konuyu Anayasa Mahkemesi'ne e, paslaması da olasılıklardan bir tanesi. En azından hukukçuların değerlendirmeleri bu yönde. Mehtap.